Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yaptık, ne yaptık, ne bileyim ne yaptık. İlk önce şu eventine gidelim. Bir dakika. Eventine gidelim. Bu kı- kıyağı kazandık. Nasıl mı? Çok güzel. Abi bu ara hızı bir olduğuna bakmayın. Çok hızlı. Bana göre en azından. Çünkü normal yürürken böyle ya. Şimdi böyle. Direkt. Artı miyav da şöyle alınıyor galiba. Paket veya hmm, huge cat. Ya işte huge cat değil de. Mesela şunun gibi mesela bütün petlerini çıkarıyorum şimdi. Bu ara iki tane mythical, hatta üç tane mythical falan çıkardım. Şu catlerden hepsini takıyorum. Şimdi kaç pet takabiliyorsunuz o kadar kedi alın. Bak şimdi kedi sürüsü oldu ya. Şimdi hemen eventine gidiyoruz. Gittiğimiz an olan burada baş, olay burada başlıyor. Olan değil. Miyav diyeceğiz şimdi. Burada üç kere miyav diyeceğiz. Miyav, miyav. Dur bir dakika. Miyav. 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 Ya pet falan açacağım. Neyse, video bu kadardı. Hepinize görüşürüz.